Onlar büyük ihtimal burada ya.
Benim birader çok fena dürtüklüyor Renekton'un baksana.
Aynen aynen.
Nokta nokta geliyor adam.
<laughs> Aynen kanka sıkıntı. <laughs> Ha, büyük ihtimal burada. Bakayım bir. Evet burada. Ormanı rahat kesebilirsin ya. Sen bana bak istiyorsan. <laughs> Görmüyorum yarıcanın durumu.
A P Nasus çok vuruyor be.
Abi. Hı hı. Tamam. Tamam.
Teemo mu geliyor?
Yok Teemo gelmiyor. Beni eee demeye çalışıyor da.
Ben de dedim Teemo mu geliyor?
O iyi vurdu sen.
Elektrik ver mi patlattı o? Anam öyle geldi.
Evet evet. Aynen aynen öyle oldu zaten.
Üstüne atlarsa direkt girerim.
Şeyim yok. Yavaş var. Gel abi.
Geldim.
Açtı abi. Burada burada burada. Burada burada.
Bu, bu.
Oo. Öldü mü o?
Ölmedi ama şimdi olacak. S'ye çektirim adamı. Ignite'ı saldın.
Aynen.
Ignite'ı saldın ya.
Evet.
Ignite hangisindeyse odur her zaman için. <laughs> Teemo'ya bak. Oradan aklında kalsın her zaman için. Ignite hangisi üstündeyse
Tamam kanka. Sıkıntı yok.
Renekton geliyor, Renekton geliyor.
Orada var mı can? Can alırım orada.
Var var.
Orada var. Tamam.
Kim o ejderha mı başladı?
Büyük ihtimal. Şeye geliyor.
İçti mi?
Darius'a geliyor. Da, da, direkt Darius'a geliyor.
Tamam ben de oradayım. Ben de oradayım.
Ben de geliyorum buraya. Oo.
Vur vur vur.
O sende.
Seni kesecek.
Ben sana bıraktım onu.
Seni kesecekti. Kesti galiba.
Allah. Kanka ben direkt sana bıraktım onu ya.
Bırakma öyle durumda bırakma. Ölmeni istemem.
Yok kanka sen kasıl diye ben bıraktım.
Ben zaten kasıldım.
Buraya bir gitmem lazım benim. Bir de. Bu- Koray sen Furkan sen oraya git abi. Furkan niye gitmiyorsun oraya? Bota yardım edersen iyi olur da. Tamam.
Bir de salacağım bunu, haberin olsun.
Bir de hiç salma bota sal. Burada. Hadi be.
Çok ince düşündüm de olmadı.
Yankı burada.
Hanginiz alacak Blue'yu?
Fark etmez ya alırım ben.
LeBlanc bota gitti. Alalım hemen şu kuleyi.
O kuleyi alabilirsin sıkıntı yok.
Ejder ejder ejder. Ultim yok.
Buraya bakmanız lazım.
Bir de geliyorum ben. As be.
Ya nasıl ölmez o Furkan ya? Bırak bırak alır sen şey var.
Jhin'i döndürdüm oyuna.
Güzel.
Nasus altmış dokuz stack mi diyor Yuumi?
Yo. seksen bir.
altmış dokuz stack diyor da ben de ona şaşırdım.
Bana bırak oraya kanka şuradan tek kasayım ben.
Yok yok almayacağım almayacağım. Ben Blue'ya gidiyorum.
Tamam kanka. <clears throat>
Şimdi bir base'e bir dönersem ruh gömleği tamam. LeBlanc ve Teemo fazla vuramayacak.
Aynen. Teemo filan bitti şu an.
Farkındayım. Ben gelin ben bak base'den gelene kadar fight atmayın.
Abi tek attı bildiğin ya. Jhin'e tek attı.
Fark ettim.
Debil direkt tek attı abi. Öyle bir şey yok.
Fark ettim. Rabadon alıyor.
Rabadan
Giriyorum direkt. Giriyorum direkt. Girdim.
geldim.
Senin üstüne geldi. Ama
Açalım abi direkt.
aynen öyle. Ruh gömleğini aldım ya. Vuramaz hale geldiler bana.
Şimdi ben de alacağım bir tane ruh gömleği. Sen dur.
<laughs>
Doğanın kudretini ben bir çıkayım bak sen izle.
Ruh gömleği bana çok güzel işlev veriyor. Ayrıyeten can yenilemesi veriyor ya. Ee, Bota gidiyorum ben. Tarayıcı alacağım ya.
Mantarları ben hep yok edeyim mi?
Bir B'ye atayım, tarayıcı alacağım ben.
Vallahi ben de öyle yapacağım şimdi. Timo var. Onlar açmaya gidiyor.
Fark et.
Geldim. Çok erken girdin ama kanka.
Hayırdır size? Kiyomi benim içimdeyken beni mi kesebileceksiniz? Adamı kanser ederim, kanser. Sürebildiğin kadar sür orayı.
Öyle yapacağım kanka, sıkıntı yok. Oyunda şu an üç kişi hayatta. Kanka şu midin var ya, şeylerini bir alırsan çok güzel olur.
Neylere?
Minyonlarını.
Gidin mi?
Aynen.
Gidiyorum ya, alacağım.
Şu an direkt bende olabilirler. Timo bende. Aynen bak buradalar.
Orada mı ikisi de?
Bir kişi burada. Hatta ikisi de burada.
Bunlar baron mu deniyor acaba? Ne iş?
Yok kanka, adam burada adam.
Geldim geldim geldim. Ne?
Gelmeni hiç ifade etmez. Şimdi gelelim kanka. Bir yemeği tamam.
Tamam.
Çok güzel abi.
Gel buraya, gel gel. Geldim, ben de geldim. Arkanızdayım.
Renekton da burada. Toplarsınız.
İstediği kadar olsun. Ben orada olduğum için hepsi kaçacak.
Abi tek attı gene ya.
Gel şuraya.
Ben direkt ejder'e gidiyorum.
Tamam kanka. Bu ikinci alev ejderi herhalde.
Aynen. Benim olduğum yere pek girmek istemiyorlar.
Geliyorum. Girmezler, sıkıntı yok kanka.
Alalım mı o Blue'yu? Takımın işine yarar. Görsem ulti diyeceğim. Hazır mısın? Kule altına gireceğim direkt bunlara.
Dur bekle.
Hazır mısınız? Girdim.
Sıkıntı yok. Abi bana biraz can versen.
Yaz Yuumi'ye. Yaz Yuumi'ye.
Görmesi lazım. Yazmama gerek yok ki kanka.
Orası da öyle de. Hadi be.
Büyülü şeyler. Hiçbir şey öldürmeden
Ne yapalım? Baron deneyelim mi?
Deneyeceğiz kanka. Doğan'ın kulü, Doğan'ın kulesinde çıktım.
Başlayalım ya direkt barona.
İkimiz alırız ya.
Geldim, oynarım oraya.